Herkese merhabalar. Doktor Hüseyin Cengiz ben. Nasılsınız, iyi misiniz? Beni soracak olursanız ben çok iyiyim, çok teşekkür ederim. Bugün gebeliğimizin on üçüncü haftasındayız. on ikiyi bitirdik. Artık on üçüncü hafta bizim ilk trimester'ın son haftası. Genellikle on üçüncü hafta civarında ben gebemi ultrasonografi masasına yatırdığımda ilk tepkisi şu oluyor. Aa, ne kadar bebeğim büyümüş. Gerçekten de bebeğimiz büyüyor. Organların hepsi gelişti ama gelişmeye devam ediyor bir kısmı. Özellikle tipik olarak iki tane şey önemli bu haftada. Ses telleri gelişiyor ve gelişmeye devam edecek. Ve özellikle göz kapakları, gözler ve kulaklar artık belirginleşmeye başlamış ama göz kapakları artık oluştu. Göz kapakları ama kapalı. Yani yaklaşık yirmi sekizinci haftaya kadar henüz ışığa duyarlılığı olmayacak diyebiliriz. Ama yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekizinci hafta gibi göz kapakları açılacak. Gözler henüz korunuyor, gelişmeye devam ediyor. Bu ikisi bebeğimizde temel gelişim. Aslında bir önemli şey daha var, o da hep söylüyoruz, yani kafa boyu ilk haftada, ilk trimesterde, ilk haftalarda kafa çok hızlı büyüyor. Çünkü nörolojik sistem çok hızlı gelişiyor. Yani siz ultrasona da baktığınızda kafası büyük, neredeyse vücudunun yarısını oluşturuyor göreceksiniz. Bu gayet normal ama tabii bazı bebekler bir tık daha hızlı büyüyor, bazı bebekler bir tık daha yavaş büyüyor. Özellikle ilk trimesterden sonra büyüme hızlarında farklılıklar olabilir bebeklerin. Başkasının bebeğiyle kıyaslamayın, doktorunuzla mutlaka görüşün. E, boyutu bebeğimizin yaklaşık bir limon kadar diyebilirim. yedi sekiz santim boyutlarında. E, bu, bu boyut tabii çok hızlı büyümeye devam edecek ama özellikle bu haftanın en önemli özelliği bir kere e, gebeliğin neredeyse üçte birini bitirdiniz ve zor bir kısım bitti. Yani ilk trimester semptomlarınız çok önemli bu noktada. E, artık ikinci trimester'a gireceğiz ve daha gebeliğin balayı dönemine geçiş yapıyoruz. Zaten sonraki videoda ikinci trimester'ın başı on dördüncü haftadan itibaren neler olacağını göreceğiz. Ama yavaş yavaş karnınız büyümeye başlayacak ve o ilk trimesterdaki şikayetleriniz azalmaya başlayacak. Yani o halsizlik bitecek. Özellikle bulantı kusma belirgin azalacak. Elbette ki bazı gebelerde devam ediyor bulantı kusma ama işte hafif bir baş dönmesi olabilir. Yine sizde <clears throat> tansiyon, çünkü diastolik basınç dediğimiz bizim küçük tansiyon bu haftalardan itibaren biraz düşmeye başlıyor. Lütfen su alımını, özellikle de yaz aylarında su tüketimini, sıvı tüketimini lütfen ihmal etmeyin. Diğer taraftan bu haftalarda akıntınız biraz artabilir. <clears throat> Özellikle akıntı daha böyle şeffaf, beyazımsı bir akıntı. Bu akıntı özellikle pelvik bölgeye olan yoğun kan akımıyla ilişkilidir. Bunun temel aslında felsefesi de bu akıntı bizim vajinal floramızı, o bizi düşman olan mikroplardan koruyor. Korumak için var ama tabii iç çamaşırınızı kirletebilir ne yazık ki. Bu akıntı çok hafif bir kokulu olur veya hiç kokusu olmaz. Yeşil veya sarı böyle kötü bir görüntüsü olmaması gerekiyor. Bunlar e, özellikle doktorunuzla paylaşmanız gereken önemli işaretler. Diğer taraftan on üçüncü hafta deyince bizim aklımıza ne geliyor? Hemen ilk trimester tarama testleri, işte ikili test veya N I P T yani fetal D N A testi, özellikle bebeği genetik olarak e, tarama anlamında bu hafta önemli bir hafta. Tabii bu on birinci haftadan itibaren ikili testimizi yapabildiğimizi hatırlatayım. Diğer videolarda da mutlaka dinlemişsinizdir. Tabii eğer idrar kültürü yaptırmadıysanız geçtiğimiz hafta mutlaka bir idrar kültürü yaptırın lütfen. E, bu haftada. Çünkü artık ilk trimester bitecek. İkinci trimestere doğru geçeceğiz. Yine bu dönemde vücudunuzda hissedebileceğiniz ekstra bir şey cinsel e, istek. Cinsel istekte çok ciddi bir artış veya azalma olabilir. Bu normaldir. Bunu kafanıza takmayın. Zaten daha önce de söylemiştim. Bununla ilgili bir videom da var. Gebelikte doktorunuz aksini söylemediği üzere, söylemediyse eğer e, gebelikte cinsellik serbesttir. Herhangi bir yasaklama yoktur. Genel bilinen mitlerin aksine. İşte on üçüncü hafta kabaca böyle bir hafta. Tabii bu noktada söylemeyi unuttuğum bir önemli şey daha var. Bebeğin ultrasonografisinde e, hareketliliğini çok rahat görebileceksiniz. Elleri kolları artık rahat seçilebilecek ve bu elini kolunu böyle ağzına götürme, hatta emme refleksine doğru yavaş yavaş e, yani elini ağzına götürme alışkanlığı başlamış oluyor bu haftalarda. Ultrasonda doktorunuz bunu sizinle paylaşabilir. E, ama birkaç hafta daha bekleyecek emme refleksinin, emme işini başlatabilmek için. Umarım videoyu beğendiniz. Videomu beğendiyseniz beğendim tuşuna basarsanız çok sevinirim. on dördüncü haftada görüşmek üzere. Sağlıklı gebelikler, güzel günler diliyorum efendim.